Bu protokol adaletin sadece cezalandırıcı değil, aynı zamanda iyileştirici ve topluma kazandırıcı yönünü de ortaya koyan bir çalışmadır. Haklarında kamuya yararlı bir işte çalışma kararı verilen bireyler, belediyemizin çeşitli hizmet alanlarında görev alacaklar. Hem topluma fayda sağlayacaklar hem de kendi iyileşme süreçlerini destekleyeceklerdir. Adalet yalnızca yasaları uygulamak değil, aynı zamanda toplumsal barışı sağlamak, bireyleri topluma yeniden kazandırmak, herkesin eşit fırsatlara sahip olmasını temin etmektir. Bu protokol işte tam da bu anlayışın bir yansıması. Adaletin sadece ceza ile sınırlı kalmadığını, bireyleri topluma kazandırarak onları yeniden üretken, faydalı bireyler haline getirmeyi amaçladığını göstermektedir. Yine Muğla Büyükşehir Belediye'miz olarak kimseye ayrıştırmadan, dışlamadan toplumun her kesimine dokunmayı, herkes için eşitlik sağlamayı temel sorumluluğumuz olarak görüyoruz. Yine bu anlayışın bir örneği olarak cezaevlerinde bulunan kadın hükümlülerin hijyen ihtiyaçlarını karşılamak üzere başlattığımız Mor Yaşam Projesi çalışmamız da var. Bu protokol yine bu anlayışın bir devamlılığıdır. Toplumsal dayanışmayı güçlendirmek ve sosyal adaleti sağlamak için var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz.
Cumhuriyet Başsavcılığımız ile kamu kurumları arasında işbirliği protokolleri imzalıyoruz. İşbirliği protokolümüzün konusu denetimli serbestlik. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımızın verdiği desteklerle Muğla Büyükşehir Belediye Başkanlığımız ile protokolümüzü imzalıyoruz. Bundan sonraki süreçte cezaları infaz edilmekte olan yükümlüler Muğla Büyükşehir Belediyesi'nde kamuya yararlı işlerde çalışarak cezalarını infaz edecekler. Bu noktada verdiği destek için Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımıza teşekkür ediyorum.